Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünkü tarifim saç tava olacak. Yumuşacık pamuk gibi bir et oldu. En kolayından nasıl yapabilirim diye düşünüyorsanız mutlaka videomun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle iki yüz elli gram kadar kuşbaşı etimi ocağa aldım. Üzerine de dört su bardağı kadar su ekliyorum. Ben önceden haşlıyorum. Şöyle suyunu çekene kadar haşlayabilirsiniz. Daha sonra haşlandı ve ben tavama aldım. Üzerine de iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Şöyle biraz kavuracağım. Şöyle et suyumdan da biraz ekledim. Yarım çay bardağı kadar falan ekleyebilirsiniz. Daha sonra üzerine bir adet kırmızı kapya biber, bir adet yeşil biber ekledim. Şöyle dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Şöyle bir adet de kuru soğan, iki diş de sarımsak doğradım. Sarımsak da inanılmaz bir tat veriyor. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim sizlere. Şöyle güzelce kavuruyorum. Üzerinde kapatmıştım, böyle suyunu salıyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra üzerine dört yemek kaşığı kadar konserve domates kullandım. Eğer konserve domatesiniz yoksa dört beş adet domates rendeleyebilirsiniz onun yerine. Şöyle gözüme bir az geldi. O yüzden bir yemek kaşığı daha ekleyeceğim. Yani toplamda dört yemek kaşığı kullanmış oldum. Şöyle son olarak da baharatlarını ekliyorum. Ben baharat olarak kekik, kırmızı toz biber, pul biber ve karabiber kullandım. Siz dilediğiniz başka baharatları da kullanabilirsiniz tabii ki. Miktarı da tamamen sizlere bırakıyorum. Benim konservem çok fazla tuzlu olduğu için ben tuz kullanmadım. O yüzden tuzunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle artık hazır hale geldi. Birazdan sunum yapacağım. İftarda acaba ne yapabilirim diye düşünüyorsanız mutlaka bu tarifimi yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Hem pratik oluyor hem de çok güzel oluyor. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.